Benim annem babama bir şey söyler ve babam yapmaz. Bir daha söyler yine yapmaz. Bir daha söyler yine yapmaz. Babam yapmadığı zaman da annem o işi kendisi yapar ve der ki kasaba minnet edeceğime kendi taşşamı keser yerim. Başarılı.
Oo, en sevdiğim küfür. Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün vakvakları. Ebenin amına çam diktim git topla kozalakları. Ho ho ho. Senin güttüğün koyun kadar benim çoban sikmişliğim var. Hu hu. Ve elbette hayat bir filmse bacını sikim gülümse.
Altı ay gezdik kuşaksız, bir oğlan doğurdu, çıksız taşlaksız. Mektubum gelir uzaktan, koysun kurtarmaz yaraktan.
El eliyle gül koklama çabuk batar dikeni, veresiye göt verme çok bulursun sikeni. Yani burada el eliyle gül koklama derken demek istiyor ki elin sikiyle gerdeğe girme demek istiyor. Veresiye göt verme derken de onda öküz değilse anlarsın yani.
Ben diyorum İstanbul'du. Dediğini söyleyemem köpüşü.
Gerisini söyleyemezmiş çünkü küfürlüymüş.
Sikte bile kafa var, sende yok.
Tavşanın siki taşa değmiş, daha siktim demiş. Sizinki de o hesap ya. Kedi amını görmüş, ben yaram var demiş. Neyse abi. Kasnak yuvarlandı elek oldu. Eski orospular melek oldu. Görüyorsun değil mi? Ay.
Katranı kaynatırsan olur mu şeker, cinsini siktiğim cinsine çeker. Kasnak yuvarlandı elek oldu, eski orospular melek oldu. Etme cahille muhabbet küstürürsün, silme cam kırığıyla götünü kestirirsin.
Param varsa yancıkta, sikin oyna ramcıkta.
Tavşan sikini taşa sürtmüş, dağı siktim demiş.
Pantolonu gösteren ütüdür, kadını gösteren götüdür.
Osuruklu göte arpa ekmeği bahane. Kış kışlığını puş puşluğunu eder. Beyle bostan ekenin hıyarı götüne gider. Gönül düştü bir boka, o da mis gibi koka. Eceli gelen fare kedinin daşşağını yalar.
Orospuyu mezara koymuşlar, tek mi yatacağım demiş. Katranı kaynatmakla olur mu şeker? Cinsini siktiğim cinsine çeker. Çok duygulandırıyor bu sözler beni. Bir susmadı zamana koyayım. Hadi abiciğim. Sen bana olduğun gibi gel, ben gelişine çakarım. Ha bir de şey var ya, orospuluk bazen bir kusurdur ama bazı kadınlar kusursuz bir orospudur. Çok acıtmıştır be.
Pantolonu gösteren ütüdür, kadını gösteren götüdür. Tedariksiz sıçmaya giden domala domala taş arar. Hacı hacıyı Mekke, hoca hocayı tekke, puşta puşta <laughs> dakikada bu.
Katranı kaynatsan olur mu şeker? Cinsini siktiğim cinsine çeker.
Kanka dün Ayça geldi seni seviyorum dedi. Ondan önceki günden Merve senden hoşlanıyorum dedi. Vay kanka kısmetin açılmış. E kanka onu bırak, bugün de Berk geldi. Adam bildiğim benden hoşlanıyormuş. Ya dedim bir siktir git birader. Kanka babaannemin bir lafı var. Götün kısmet açılınca yarrak Bağdat'tan gelirmiş. Bu nasıl bir
İmam osursa cemaat sıçar.
Orospunun ciğerasını pezevenk yakar.
At yalanı, sikeyim inananı. Ee, bu atasözü olmayabilir ama dursun burada, belki işe yarar.
Orospuyu zincire vursan kilidiyle oynaşır.
Uyduramadın yancına, koyayım anamcına. <laughs> O kim ya?
Ateş etmeyen namlu yoktur, atmasını bilmeli. Vermeyen karı yoktur, istemesini bilmeli.
Var. Birkaç tane biliyorum, evet. Şimdi söylesem bir türlü, söylemesem bir türlü ama söyleyeceğim artık, bir kere girdik başla. Acıma yetme döner koyar götüne. Gün gelir devran döner, horoz domalır tavuk gömer. Sana demirden sik olsa dayanmaz. <laughs> Çok özür dilerim. Bunlar atasözü değil ama deyim galiba.
Atasözüm bilmiyorum ama benim çok kullandığım bir şey var. El mahkum, göt gardiyan. <laughs>
Göte giren şemsiye açılmaz. Sikilmiş amın davası olmaz. Oyuncusu tavşan sikini taşa sürtmüş, dağı siktim sanmış. Unuttum.
Hizmetçisini siken bulaşığı kendi yıkar. Pantolonunu gösteren ütüdür, kadını gösteren götüdür. Ablanın amını eniştenden daha iyi mi bileceksin? Kalkan sikin merhameti olmaz.
Dedemin çok kullandığı bir atasözü vardır. Yani onun için bir atasözü. Çok iğrenç. Ne emmeye geliyorsun ne gömmeye. Özür dilerim.
Öküze ho, götüne ko. Ana bir bacı iki, gerisine çal siki. Bahtsız bedeviyi çölde kutup ayıları sikermiş. Götün kısmeti açılsa yarak Bağdat'tan gelirmiş.
Boş duran bakkal taşaklarını tartarmış.
Açık açık söyleyeyim, internetten baktım. Çünkü küfürlü bir atasözü bilmiyordum. Bahtsız bedeviye çölde kutup ayısı.
Göte giren şemsiye açılmaz. En sevdiğim atasözüdür ve çok anlamlıdır. Tabii anlayana.
Ya bir tane var, ben bayılıyorum. Ben kadıya derdim yanıyorum, kadı bana sikini sallıyor. Abi çok güzel, çok böyle anlam içerikli yani. Her koşulda şartta kullanabilirsin bunu. Ki zaten genelde anlatırsın ve anlamazlar. Buradan. Easy.
Bu da benden olsun. Ne gülüyorsun lan katırınkini görmüş kancık eşek gibi. He?
Tatlı tatlı yemenin acı acı sıçması olur. İnsanın başına ne geliyorsa ya meraktan ya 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 ya. Al kırdın. Kırdın onu, kırdın al. Aferin sana. Kırdın. Allah Allah. Bir post attırmadınız ya.
Atasözü olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Işığı da kendime tutmak istemiyorum. Vallahi ders çalışıyordum. Bak böyle daha iyi. Annem yemek yaptığında biz beğenmediğimiz amını buldun kılısını arama der.
At Ali'nin, göt velinin.
Alışmadık götte dondurmaz.
Dedim nerelisin? Dedi Aşkala. Dedim başım verim ya da arkam boş kala. Sana öyle bir koyayım iki gözün şaş kala. <laughs>
Vay arkadaş, nedir sizin bu küfürlü atasözü aşkınız ya? Tam da bunu yapan kişi için katranı kırk yıl kaynatsan da olmazmış şeker. Cinsini cinsine çeker.
Maymun taşar kim kimden aşar. Hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin. Siker atar mapus yatar. Sikim sünnet kime minnet. Bahtsız bedevi çölde kutup ayıları sikermiş. Bunu ben nereden biliyorum ki? Göte giren şemsiye açılmaz. Sikilecek göt yarrağa yakın gidermiş. Oha! Bu hiç olmadı.
Erken kalkan yol alır, erken evlenen döl alır.
Sikim hıyar deseler tuzla koşarsın.
Küçük taşla tahret alırsan taş ya götüne kaçar ya eline bok bulaşır.
Orospu'yu mezara koymuşlar. Burada ben tek mi yatacağım demiş. Yani burada yazar diyor ki insanın orospusundan uzak durun.
Şey biliyorum. Atıma ot vermezsin, sikime göt vermezsin. <laughs> Şimdi ben buradan bunu söyleyen ataya seslenmek istiyorum. Nasıl bir psikoloji içindeydin? Ee, neden kendi işini kendi yapmıyorsun ayrıca? Neden insanlar atına ot versin, sikine de göt ver?
Abi benim favorim şey, it boku acından yer. Hani bir insanın deyimler ve atasözü kılavuzundan öğrendiği ilk şey bu olabilir mi? Hani açtın bu geldi ilk ve tekti. İt boku acından yer.
Mahalle yansa orospu saçını tararmış. Orospuyu zincire bağlamışlar, kilidiyle oynamış. Da da da. Orospunun yemini yarrağı görünceye kadardır. Benden bu kadar.
Sahip çık bağına bahçene damına, sonra acımadan koyarlar ananın amına. Oo!
Süper bir atasözü. Kim sikim hıyar diyorsa bir avuç tuz alıp koşmayın. İdeal. Bence gerçekten atamız çok güzel kullanmış bu sözünü. <laughs>
Horozun çok olduğu köyde tavuklar haşat olurmuş. Gönül düştü bir boka, o da mis gibi koka. Ve en güzeli, unuttum. Neydi lan? Ha, dün yediğin hurmalar bugün götünü tırmalar.
Hızlı koşan atın düşer kendini yolladı. Seyrek düşermiş. Öyle diyorlar. Biz yine prenses gibi.
Madem karne günü hemen uygun bir şeyler söylüyorum. Göte giren şemsiye açılmaz. Net.
Bu benim ailemde çok yaygın bir sözdür. İmam osurursa cami cemaat sıçar. Pardon, cami sıçamaz. İmam osurursa cemaat sıçar.
Bir tek dileğim var. Neyse neyse boş ver. Atasözü demek. Deli sikini beller döner döner bir daha eller.
Atalarımız söylediyse doğrudur.
Sikilecek göt yarrağa yakın gezermiş.
Seven sikilir, siken sevilir demişler. Harbiden de harika bir atasözü. Yani atasözü mü bilmiyorum ama ben bu sözü çok seviyorum ve çok yerinde bir söz. Gerçekten de seven sikiliyor, siken de seviliyor. Devir böyle artık.
Yok içmeye, tahterevanla gider sıçmaya. Göte giren şemsiye açılmaz. Azimle sıçan duvarı deler. Bahtsız bedeviyi çölde kutup ayısı ikermiş. Tamam, çok terbiyesizleştim ben. Ne biçim atalarımız varmış. Gidiyorum. Püh.
Bu ara çok kullanır oldum zaten. Deveyi diken, insanı siken. Çok ayıp.
<laughs> Utandım. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacağım. Ay, utandım. Tecavüz dedim. Zevk falan almak. Tanrım neler diyorum ben öyle.
Abi o değil de gerçekten hayat özetleyen bir atasözü. Böyle bir şey yok. Mesela yarın sınavım var. Şu an zevk alıyorum.
Hadi küfürlü bir atasözü söyle.
Senin fare tutmuşluğun kadar benim kedi sikmişliğim var.
Götün kısmeti açılırsa yarrak Bağdat'tan gelirmiş.
Mutlu edebilirsen gerdek gecesi geleni, minnet ile öpecektir her sikişte elini.
Maalesef azimle sıçan duvarı delermiş.
bir, üç, iki, yedi. Hızlı oku. bir, üç, iki, yedi. Kim nerede nasıl çöküyor?